Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hesabımı tanıtacağım. Hadi o zaman başlayalım. Şey, kıyafetlerimden mi başlasam diyorum. Yok, ilk önce arkadaşlar ben şeylerimden başlamak istiyorum. Çantamdan ve araçlarımdan arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, çantam da böyle yani. Çok da bir şey yok yani. Ama en çok ben arkadaşlar en alttakileri kullanıyorum. Bunu da doğruyu söyleyeyim. Böyle arkadaşlar. Ay, araçları unuttuk. Evet, araçlara giriyorum şu anda. Evet, bebek arı. Yani bunlar var arkadaşlar kısaca. Arkadaşlar, çantam böyle. Şimdi petlerime bakacağız. Hayır, evet. Şimdi petimin aksesuarları yani. En çok şu ikisini kullanıyorum. Ve şu kuromiyi. Evet, gözlüklerim arkadaşlar. En çok bunu kullanıyorum ve bunu ve bunu. Neyse arkadaşlar, işte blobum var. <clears throat> Hemen girelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, <clears throat> çok özür dilerim. Şu anda bir tane var. İşte arkadaşlar böyle tavşan. Yani tekrar bir tavşan. Ya bunlar var arkadaşlar. Ben en çok Layla, su tavşanı ve blob kullanıyorum ve bir de Rapunzel arkadaşlar. Diğerlerini çok kullanmıyorum. Sadece güzeller. Böyle arkadaşlar. Evet, petlerimi de gördünüz. Şimdi ben gideyim şuradan. Allah, ben hiç evlere ışınlanmayayım, size sürpriz olsun bence. Şunu açabilir miyim? Evet arkadaşlar, şimdi ben evimi göstereceğim, evlerimi. Şimdi arkadaşlar en son şeyleri göstermek istiyorum. <clears throat> Evet. Arkadaşlar geldik. Ve arkadaşlar böyle evim. Ondan sonra arkadaşlar böyle var. Böyle. Bokçuk evi. Ondan sonra böyle küçük ev. Neyse, en çok bunu kullanıyorum. Diğerlerini niye kullanayım? Örümcek evi ve neydi bunun ismi ya? Artık unutuyorum. Bu aslında çok popüler bir ev. Ben bunu nasıl unuturum? Iglo. Heh, Iglo evi. Arkadaşlar bir tane vardı, az önce açtık sizinle beraber, biliyorsunuz yani inşallah. Böyle arkadaşlar ve 857 like var. 1000 like diyecektim de 1000 değil. Keşke 1000 olsa. Az kaldı ama az kaldı. Ağacım böyle, şimdi evimin için göstereyim mi diyeceğim de yok ya. Göstermeyeyim, hesap bir de göstereceğim. Çok kararsız bir insan olduğum için özür dilerim. <laughs> Yani büyük. Yani arkadaşlar Özgür'e açtım. O yüzden bunu yaptım yani. En baş böyle parti gibi. Arkadaşlar şimdi evimin içini gösteriyorum. En alt katı göstermiştik. Arkadaşlar burası biraz boş oldu, özür dilerim. Buraya ben süsler koyacaktım da param yetmemişti. O zaman paramı güncellemeye çok yatırmıştım. Bak. Arkadaşlar bu arada çok like gelirse belki bu videoya, yani belki daha yeni başladık ya arkadaşlar. Sadece shortlardan devam ediyoruz. O yüzden arkadaşlar bir 10 like, bir like bile bizim için çok önemli biliyorsunuz. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar şimdi yani burası böyle, uzatmayalım yani, işte böyle yani. Kazandığım kupa yani. Leaf. Ama arkadaşlar her zaman Leaf kazanacak galiba. Öyle diyorlar da. Bence öyle değil de neyse. Arkadaşlar dolap var burada işte. Burada erkekler için bir yer yaptım. Petimi hiç unutmuyorum bu arada. Her yerde petim. Arkadaşlar burada petim yok ama. Arkadaşlar çok hızlı arkadaşlar diyorum ya. Neyse. Burada şöyle yatak var. Buraya koyarsam insanlar geçemeyecekti. Bir de petim. Petim zaten geçemiyor ki. Bu nasıl bir akıl ya? Yani sapıttım bence. Neyse. Çıkalım. Yok ya, balkondan çıkalım. Ya. Evet. Ta. Arkadaşlar. <clears throat> Evet, çıktık. Şimdi de kıyafetlerimi, sizin beklediğiniz o şeyi gösteriyorum. Yani arkadaşlar çünkü kıyafetler çok uzun olduğu için yani tek de göstermek istemiyorum yani. Şimdi girelim. Arkadaşlar yüzlerim. En çok arkadaşlar bunun hiçbirini kullanmadığım doğrudur. Sadece şu yüzümdeki ve şunu kullanıyorum. Şu bu aram çok hoşuma gidiyor. Hazır hazır takımlarım. Yani hazır derken takımlarım işte hazır yapılmış. Bazıları yok ama. Arkadaşlar sonra da iki tane zırhım var. Bir Marinette zırhı. Bir de arkadaşlar uzay. Ama arkadaşlar ben bu uzayı parayla almadım. Sürpriz kutu vermişlerdi. Arkadaşlar yanıma alabileceğim şeyler. Hermes'i alamadım çünkü hani paralı. Arkadaşlar diyeceksiniz ki abla her şey, bak diyeceksiniz ki her şeyi aldın. Yani gidip de onu mu alamadın diyeceksiniz. Ya saçımı bile almışım biliyorsunuz. Yani ama duruşumu da yani de arkadaşlar yani ben ne yapayım?
Ben ama Marinette güncellemesinin hepsini aldım galiba. Öyle biliyorum. Ve bu ve bu arkadaşlar ikisi var. Şimdi çıkaracağım. Ay saçı aç. Aç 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 aç. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bunlar var. Bu kredi kartı şu anda. Benim kullandığım şu anda üstümdeki. Bunlar var. Bu da 20 elmaslık. Niye alayım ben, deli miyim ya? Hepsi 15, 10 falan. Ben niye bunu alayım yani? Neyse. Saçlara geçiyoruz. Keşke hiçbirini almasaydım diyorum. Çünkü bu saçı kullanıyorum. <laughs> Neyse. Böyle. Sonra arkadaşlar kıyafetlerim çok. Kafam bol. Neyse arkadaşlar devam edelim. Böyle kıyafetlerim burada olması 1000 lira. Bunlar dandik diye anlıyorum. Yani genellikle arkadaşlar üsttekiler yeni alınmış ve daha paralı oluyor diye biliyorum da. Neyse. Bunlar var arkadaşlar. Evet. Ay kollarıma ne oldu? Koluma ne oldu? Oh my god. Koluma ne? Neyse. Bunu görmemiş gibi geliyoruz. Koluma ne oldu? Kolum aşağı inmiş. Ne olmuş be? Ne? Böyle bakan bir şey yok. Neyse arkadaşlar boş verin ya. Neyse arkadaşlar bunlar var. Sonra arkadaşlar şapka var. Şapkalarım. Sonra kulaklıklar. En az arkadaşlar bu arada maske. Çünkü maske hiç kullanmam. Merdiven. Ya benim dilim bozuldu arkadaşlar. Özür dilerim ya. Dilim bozuldu benim ya. Üf. Benim kendime bir şekilde düzen vermeliyim. Merdiven diyorum eldivene ya. Neyse. Böyle. <clears throat> Hızlı geçiyorum çünkü çok fazla. Yani. Normal detaylı detaylı anlatacaktım az şeylerim olsaydı ama çok şey var. Şimdi hepsinin bakın bu, bakın bu, bakın bu, bakın şu, bunu çok seviyorum, bunu çok sevmiyorum, bunu takmıyorum falan dersem video 30 dakika bile olabilir, o kadar yani. Yani siz uzun sevmiyorsunuz diye biliyorum ben. Bunlar.
En az dediğim maskelerim. İşte bunlar. Çok az değil. Hiç kullanmıyorum hepsini. İşte arkadaşlar sonra bunlar. Ve arkadaşlar şeffaf kanatlar çok bulunmuyor ama o şurada benim 4 tane olması. Şaka mı? He? Sarı. Sarı çok belirginmiş. Arkası mavi ya gözükmüyor. Mor. Bir de yeşil arkadaşlar. Bunlar. Bu kadar arkadaşlar yani. Anladınız. Şimdi arkadaşlar yani böyleydi. Yani çok da değişiklik yok diyeyim sizlere. Yani böyle. <laughs> Diyecek bir şey de bulamadım. Böyle arkadaşlar. Böyle anlayın beni. Ben ne ben? Ya ne oluyor ya? Ben ne ben? Arkadaşlar işte böyle yani hesabım anlatmaya gerek yok. <laughs> Yani robota bir ışınlama Uf ya Türkçem gitmiş benim. Neyse arkadaşlar aldırmayın. Alışacağınız. Alışacağınız. Çok alışacağınız siz bunlara. Neyse. Arkadaşlar bu arada yani şey arkadaşlar ben elmasımı arkadaşlar 74 ya. Ben arkadaşlar elmasımı şuna biriktirmeye çalışıyorum ama kesinlikle güncelleme bitecek ve ben asla bunu alamayacağım. Bunun eminim ama neyse. Arkadaşlar ben arkadaşlar bunu almak istiyorum. Normalde arkadaşlar o 200 şey neydi? Elmas. 200 elmas aynen. İşte arkadaşlar ama bunu hareketlerle olduğu için ben bunu almak istiyorum. Zaten onun eşyasını aldım yani. Yani şu var ya arkadaşlar. Göstereyim hemen. Hiç üşenmeden gösteriyorum arkadaşlar. Bir like'ınızı da alırım ha. Neyse. Arkadaşlar şunu aldım zaten ondan. Ay şu kapısını isteyeyim de. Evet arkadaşlar işte ben bunu aldım. Yani ondan bunu aldım. Yani gerek yok bence ona yani. Zaten çok bana uymadı. Maya'ya uymuştu. Maya'ya biliyorsunuzdur yani. Arkadaşlar sakın ama buradan almayın bence. Buradan alırsanız bir dakika deneyeyim mi? Ha buraya geçiyor. Pardon özür dilerim arkadaşlar. Yanlış bilgi verdim. Yanlış bilgi. Yanlış bilgi arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, işte bunu alacağım yani. Ben bunu biriktiriyorum. Hem bunun dansları da çok güzel. Ama kesinlikle güncelleme bitecek arkadaşlar. Neyse. O zaman arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar olsun. Kanalıma arkadaşlar bugünkü videom benim bu kadar olsun tekrardan. Kanalıma abone olmayı ve arkadaşlar orada biraz aksiklik çıktı. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar sevinirim. O zaman görüşürüz.